Malum milli eğitim ülkemizin vazgeçilmezi ve her bir ailenin en az bir öğrencisiyle bağlı olduğu bir husus. Ama ikinci önemli husus da sağlık. Bu iki önemli hususu bir araya getirmeyi düşündük. Kendi işimizi önemsediğimiz için de işini önemseyen iki kurumla kardeş kurum, kardeş okul ilişkisini gerçekleştirmeye karar verdik. Bu düşüncemizi Sayın Genel Müdürle paylaştık, kabul etti. Çok teşekkür ediyorum. Biraz arkada kaldı ama Aile Birliği Başkanım da bu noktada bizim yanımızda. Kendisine teşekkür ediyoruz. Milli Eğitim'in hedefleri doğrultusunda yapılabilecek olan her türlü eğitim öğretim faaliyeti, sosyal etkinlikler, sosyal sorumluluk projeleri, eğitimler, öğrencilerimizin sağlığı, velilerimizin bilgilendirilmesi vesaire pek çok karşılıklı fikir alışverişinde uzlaştığımız konularda birlikte hareket etme kararı aldık. Tabii özel kurumla devlet kurumu bir araya gelince işin rengi farklı algılanabilir. Bizde maddiyat yok. Önce kardeşlik, önce samimiyet, önce maneviyat. Altını çizmek istiyoruz. <clears throat> Bu noktada da kendilerine bu öneriyi sununca çok olumlu bakıp bizleri kırmadılar ve dediler ki tabii ki hay hay neden olmasın. Biz de bu düşüncemizi Sayın Müdürümüzle paylaştık ve bugün kardeş okul, kardeş kurum protokolünü imzalamak için bir aradayız. Ben katıldığınız için sizlere sonsuz teşekkür ediyorum.
Sevgili müdürüm bizi kardeşliğe kabul etti kurum olarak. Biz e, bütün e, eğitim kurumlarını diğer bütün kurumlarının anası olarak kabul etmemiz lazım. Yani her şey oradan doğuyor, oradan başlıyor. Bu vesileyle oraları e, ihmal etmememiz gerekiyor. Oraları görmezden gelmememiz gerekiyor. E, bu bir e, adım oldu hocamız sayesinde. Kemal Hocam sağ olsun ziyaretiyle bunu anlattı. Biz de çok seve seve bunu kabul ettik. İnşallah bu yolda e, faydalı işler ortaya çıkartırız. Bu vesile ben de size zahmet ettiniz, teşekkür ediyorum. Bunu e, resmetmek ve haber etmek için geldiniz. Bu arada da sevgili Milli Eğitim Müdürüme de çok teşekkür ediyorum. Bizi kabul etti ve bu konuya şahitlik ve ev sahipliği yaptı bu imzalara. E, teşekkür ediyorum.
E, ilçemizin e, Güzide Hastanesi Kurum Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile bugün Cumhuriyet İlkokulumuz arasında imzalanacak olan bu protokolün e, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gerçekten e, güzel çalışmalara vesile olacak bir protokol. İki e, karşılıklı kardeş okul, kardeş kurum kapsamında bir araya gelecek e, Kurumumuzun bu manada e, önce yardımlaşma, dayanışma ve her alanda işbirliği, bakanlıklarımızın e, ortak çalışma yaptığı her alandaki güzel örneklerle öne çıkacak. E, bu diğer okullarımız için de, diğer kurumlarımız için de bir örnek olacak açıkçası. Çünkü biz sahada kuvvetli bir paydaşız ve e, hem öğrencilerimize hem velilerimize e, toplumun büyük kesimine birlikte e, hitap ediyoruz. Güzel yapılan örnek çalışmalar e, büyük fayda sağlayacağına inanıyorum. E, bu konuda e, her iki e, protokol ortağına da diyelim, okul kurum demeyelim. Teşekkür ediyorum. İnşallah burada imzaladıktan sonra uygulamaya koyacağız ve güzel çalışmaları birlikte hayata geçireceğiz. Ben e, hem genel müdürümüze hem okul müdürümüze e, özverilerinden dolayı ve birbirlerine vermiş oldukları destekten dolayı öğrencilerimiz ve velilerimiz adına teşekkür ediyorum ve tekrar protokolümüzün hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Doğru haber için burada kalmaya devam edin.